Şimdi Miray burada tam sayı elde edecek. Tam sayı elde etmek ne demek? Payın paydaya tam bölünmesi demek. O zaman burada hemen şu hamleyi yapabilirim. Kim kime tam bölünüyor? Önce bu üslü sayıları düzgünce 2 üzeri 3 üzeri 10'da problem yok ama 2 üzeri 12 diye de yazalım 4 üzeri 6'yı. Bunu gidelim 3 üzeri 8 diye, 12 üzeri 4'ü de işte 2 üzeri normalde 4 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4, hatta 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 4, 3 üzeri 4 yap. Kimin kimden daha büyük olduğunu hem bir görelim. Bir kere zaten küçüğü büyüğe bölmemin hiçbir anlamı yok. O zaten kesirli sayı ve tam sayı gelmeyecek. Ama net bilgi 3 üzeri 10, 3 üzeri 8'e bölersek ne elde ederiz? Tabanları aynı, üstleri çıkar 3 üzeri 2. Net bilgi tabii ki 2 üzeri 10, 2 üzeri 7'ye tam bölünür. O zaman tabanları aynı, üstleri çıkar 2 üzeri 5. Buradan elde edeceğimiz bir cevap daha. Sonra devam edelim. Başka şu okları da göstereyim ki bir daha bölmeyelim. Sonra görelim. Başka ne var böyle bölünen? Bir de 2 üzeri 8, 3 üzeri 4, 2 üzeri 7'den büyük bak. O zaman 2 üzeri 8'i gidip 3 üzeri 4'e, 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 4'ü gidip 2 üzeri 7'ye bölersek ne geldi? 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 4. O zaman elde ettiğim sayılar, sildim artık burayı. Bunlar geldi. Başka var mı? Birisinin diğerine bölündüğü daha büyük olan başka da yok gördüğün gibi. Bundan sonra çarpalım 3 üzeri 2, 3 üzeri 4, 3 üzeri 6. 2 üzeri 5, 2 üzeri 1, 2 üzeri 6. Bu sayede üstleri aynı, tabanları çarp, 6 üzeri 6 geldi. 2025 yılında Mart ayında Antalya'ya gelen turist sayısının 1,5 milyon olduğu belirlenmiştir. Onları genelde hani şöyle üslü sayı formatında da yazalım ki işimize yarasın. Her ay Antalya'ya bir ay önceki gelen turist sayısının 1,5 katı kadar turist gelmesi bekleniyor. Yukarıda verilen internet haberine göre aynı yılın Ağustos ayında Antalya'ya gelecek olan turist sayısı kaçtır? Şimdi ne zamandı bu? Mart ayında geliyor. Tamam. Mart ayından sonra ne olacak? 1,5 katı, yani 3 bölü 2 katı. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Yani her ay bir önceki ayın 3 bölü 2 katı ne demek? Atıyorum bu Nisansa, Nisan'a bunu A dersek yine A'nın 3 bölü 2. katı. İşte buna B dersek yine B çarpı 3 bölü 2 kat. Ha, o zaman buradan ne anlaşılıyor? Nisan'da 3 bölü 2'nin birinci kuvveti kadar katı. Yani 3 bölü 2 katı. Mayıs'ta 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2'den 3 bölü 2'nin karesi. Tabii ki o zaman Haziran'da 3 bölü 2'nin 3. kuvveti. Temmuz'da 3 bölü 2'nin 4. kuvveti. Doğal olarak Ağustos'ta da ne oldu? 3 bölü 2'nin 5. kuvveti kadar turist gelir. Buna dikkat etmemiz yeterliydi. Dolayısıyla artık buradan 15 çarpı 10 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5 bölü 2 üzeri 5 değil mi? Üsler bak burada 5 olduğu için 3 üzeri 5, 2 üzeri 5 diye yazdık.
Üstleri aynıysa tabanları sadeleştirebilirsin. 15 çarpı ne kaldı? 5 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5 kaldı. Buradan da artık şurası nedir? Hemen dikkat et. 15 üzeri 5. Bir de 15 üzeri 1 var. O doğru cevabımız buradan 15 üzeri 6 oldu. C şıkkı geldi. Bir et firmasının 320 adet tavuk çiftliğinin her birinde 200 adet kümes ve her bir kümeste 20.000 tavuk bulunmaktadır. Buna göre bu firmanın tüm çiftliklerinde bulunan toplam tavuk sayısı kaçtır? Şimdi bir tanesinde 200 kümes varsa 320 tanesinde bu kadar kümes vardır. Sonrasında bir kümeste 200.000 tavuk varsa ve elimde bu kadar kümes varsa tabii ki 20.000 çarpı 320 çarpı 200 kadar tavuk vardır. Doğal olarak buradan da ne olacak? 32 2 üzeri 5. Şu 2 üzeri 1, 2 üzeri 1. Şunları bir ayırdım. 1, 2 daha 3, 4 daha 7. Oradan da 10 üzeri 7 geldi. O zaman 2 üzeri 7 çarpı 10 üzeri 7. Üstleri aynı. Tabanları çarp 20 üzeri 7 oldu. Tabii ki bunlar en nihayetinde aslında şu kısımda bitiyor. Soruda dikkatli olacağız. Bazen hani bir anlık kafan karışsa sayıyı küçült. Atıyorum hani bir evde 2 tane oda olsa aynı türdeki 10 evde kaç oda olur? Ne yapıyorsun? 10 çarpı 2 diyorsun. Atıyorum bir odada 3 lamba varsa aynı türdeki 10 evde ne olur? O zaman 10 çarpı 2 20 oda olur. 20 çarpı 3 60 tane o zaman lamba olur. Bu şekilde olur da böyle sıkıntıya düştün. Soru bir an o an karışık geldi. ÖSYM çünkü bu tarz soru çok fazla soruyor. Basit soru düzeyinde soruyor bir de. O an kafanı bir an karıştırırsa basite indirge, sonra bir daha dönersin yaparsın. Bunu tabii ki sınav esnasında değil, sınav öncesindeki şimdi bu çalışmalarımızı yapalım ki devamında inşallah sınavda bunları artık deneme yanılma yapmadan bazı çoğu sorumuzda gerekli değilse hızlıca çözüme geçelim. Bir otoban girişinde bulunan 12 kişinin her birinden dakikada ortalama 3 araç geçmektedir. Her araçtan 64 lira geçiş ücreti alınan bu otobanın ücretlendirmesi bayram tatili süresince geçerli olacak şekilde yapılan duyuruyla güncellenmiştir. Ve 9 günlük bayram tatiliyle %80 indirimli. O zaman alması gereken paranın %80 almadığına göre %20'sini alacak. %20 de ne demektir? 1 bölü 5'i demektir. Yani 64'ün 1 bölü 5'i kadar para alacak herkesten. Tamam. Hemen şuna dikkat edelim. Dakikada 3 araç geçiyorsa bir kişiden 12 kişiden kaç tane araç geçer? 36 araç geçer. Doğru mu? Bunları bir sileyim. Hani bu soruyla ilgili gibi zannetme.
36 tane araç geçiyor bir dakikada. O zaman bir günde kaç dakika var? Hemen düşünelim. 24 saat 24 çarpı 60 dakika. Yani 1440 dakika var. Doğal olarak bir dakikada 36 geçiyorsa 1440 dakikada 1440 çarpı 36 araç geçer. Ve bunların her birinden 64 değil 64 bölü 5 lira alacaksın. Çünkü %20'sini alıyorsun bayram boyunca. Ve kaç gün? Aman dikkat, 9'la da çarpmayı unutma. 9 gün boyunca yapacaksın bunu. Dolayısıyla buradaki işleme bakalım. 36. Şu 144 neye eşit? 36 çarpı 4 diyor. Onu o zaman bir 36 çarpı 36 çarpı 4 diye ayırdım. Sonra 64 bölü 5 diye dursun. Bir de 9. Ha, bir şey daha gördüm bak. 4 kere 9. 36, 36, 36 çarpı bir de ne oldu burada? 64 bölü 5 olmuş oldu. Şimdi ne diyeceğim? Burada artık ödeyeceğim miktar için. Şey unutmayalım, 1440'taki o sıfırı yanlışlıkla sildim. Düzeltiyorum. Orada bir tane 10 çarpanımız vardı. Onu da en son 10 çarpımı olarak ekliyorum. 144 yazmışım ya, dikkat et. 1440'ı hani öyle ayıracağım diye demin heyecanlanıp orada 144 çarpı 10. Dolayısıyla 10'u da buraya aktardım. Nereden fark ettim biliyor musun? Bölü 5 bir dakika kesirli cevap çıkmadı diyecektim. Dolayısıyla 10 ile 5'i de sadeleştirdim. İşte cevap böyle oldu. Şimdi 64 çarpı 2 nedir? 128. O ne? 2 üzeri 7. 36'nın kübü ne olur? Şıklarda böyle bir cevap olmadığına göre hemen yapalım. 2 çarpı 3'ün karesidir değil mi 36? Bir de üzerinde ne var? 3 var. Üstün üstü çarpılır. O zaman 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6. Sonra 2 üzeri 7. Buradan da 12 üzeri 6 çarpı 2 olmuş. Şıklarda istediğim şey yani cevap B şıkkı da şıklarda yine istediğim gibi durum yok. O zaman ne söylerim? Şurayı bir 2 üzeri 13, 3 üzeri 6 diye yaz. Boş ver şimdi şıkları. Burada artık 2 üzeri 13 çarpı 3 üzeri 6 için 1, 2'yi ayırsan 2 üzeri 12 çarpı 3 üzeri 6 olur. 2, 2 üzeri 12'yi 4 üzeri 6 diye yazamam mı? Çünkü 2 üzeri 12 üstün yarısını al 4 üzeri 6. Üzeri 6. Şimdi artık üstleri aynıysa tabanları çarp 2 çarpı 12 üzeri 6. Gerçekten bak. Tabii ki şıklarda en sonda bulacağımız şey ya da bulduğumuz şey şıklara bir şekilde benzemeli. Buna bir itirazım yok. Ama ne olursa olsun o üslü sayı yorumlarımız da önemli bak. Şimdi burada A, B'nin 400 katı. B, C'nin 250 katı. C de D'nin 100 katı. O zaman tamam. En küçük burada o zaman D olacak. 100 çarpı D, C'ye eşit. Sonra 250 çarpı C, B'ye eşit. Ve 400 çarpı A da 400 çarpı B de A'ya eşit. O zaman artık A gördüğüm yere önce şunu yapalım. C gördüğün yere 100D yaz. 250 çarpı 100D.
Artık B gördüğün yere de 250 çarpı 100D yazacaksın. Çünkü C'nin ne olduğunu biliyoruz. 100 çarpı D çarpı C. 100 çarpı D. Sonra 250 çarpı 100 çarpı D'yi B yerine yazdım. Artık B gördüğüm yere de gidiyorum. Bunu yapıştırıyorum. 400 katı da A'ya eşit. Şimdi artık mevzumuz ne? Bir kere 2, 2 daha 4, 1 daha 5, 10 üzeri 5. 4 çarpı 25, 100. Bu da zaten 10 üzeri 2 demek. Ne geldi bak, 10 üzeri 7 eşittir A olmuş oldu. Bir deneme kulübüne kaydolan 320 öğrencimiz var. Her sınavda öğrencilerin doğru cevap oranı 64 bölü 75. O zaman bir öğrencinin 64 bölü 75 kaç net soruluk sınavda? 120. Kaç tane öğrenci giriyor bir sınavda? 320. O zaman bu kadar ne yapılır? Doğru cevap yapılır. Sonrasında kaç tane sınavda yapılıyor bu? 8. Gördüğün gibi bir öğrencinin yüzdesi doğru cevapta, 320 öğrencinin ve toplamda 8 sınavda bunu test etmiş olacağız. Dolayısıyla burada artık 15'e böl 5, 15'e böl 8, sonra 5'e böl 320'yi 64. Neler elde ettik şimdi? 64 çarpı 64, bir de 8 çarpı 8. Doğal olarak tabii ki burası ne oldu? 2 üzeri 6, 2 üzeri 6, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 3. 6, 12, 6 daha 18, 2 üzeri 18 geldi. C şıkkı oldu. Şimdi burada 10 kat ve 15 kat olan iki mercek kullanırsak ne olacak? 10 çarpı 15'ten 150 kat büyük gösteriyor. O zaman 40 çarpı 125'te de hemen bakalım. 125 çarpı 4 500, bir de 0 var orada, 5000 oldu. 5000 kat büyük gösterecek. Bakalım. 1.02 nedir? 102 bölü 100. Daha kolay olsun diye böyle yazacağım. 10 üzeri eksi 2 yine 1 bölü 100 diye bir yazalım. Bunu da ne kadar kat büyük gösterecek? 5000 kat. Şu 3 tane sıfırı bir sadeleştireyim. En azından bu sıfırlardan kurtuldum. Böyle gitti. Burayı da sadeleştireyim. 10 ile 5'i sadeleştirdim. 2. 102 ile 2'yi sadeleştirdim. 51 oldu. B şıkkı geldi. Saniyenin 5'te 1'i kadar zamanda 5 şişe doluyor. O zaman 1 saniyede ne olur? 5 çarpı 5'ten 25. 1 dakikada ne olur? 60 çarpı 25. 1 saatte ne olur? 60 çarpı 60 çarpı 60 çarpı 25. O zaman 24 saatte ne olur? 24 çarpı 60 çarpı 60 çarpı 25. 6 gün boyunca yine 6 ile çarptım. Şimdi bunları bir düzenleyelim o zaman. Bir kere Madem şıklar hep 6 ve 12 üzerine kurgulanmış, tamam biz de öyle ayarlayalım. Buraya 6 çarpı 4 diye yazalım. Bunu 6 çarpı 10. Hatta şöyle yapalım. Burası bak 6'nın karesi. 0 0'dan orası 100. Sonra 25, bir tane burada 6 var. O zaman 6 üzeri 1, 6 üzeri 2, 6 üzeri 1, 6 üzeri 4 oldu. 25 çarpı 4 ne yapar? 100. 100 çarpı 100. Bu da bana neyi getirdi? 6 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 4. Burada da üstler aynı olduğu için cevap ne oldu? 60 üzeri 4 düzenleyince bak C şıkkı geldi.